Hayır, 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 hayır. İçerideymiş Hilmi. O zaman şeyi getireyim, tasmalamayı getireyim mi?
Tasmalama var mı?
Var.
Varsa al gel birader, sıraya yakındaki bayağı büyük.
Buralarda yüzüyorduk işte. Oraya gittik, bir baktık orada köpek. Kurtaralım dedik. Sizi çağırdık işte. O kadar.
Su önce az mıydı?
Çok azdı, şimdi yükseldi su. Bayağı yükseldi.
Yani su azken geçti.
Aynen. Biz gelince de, biz fark edince de su yükseldi iyice. Bu kadar.
Geleyim ben de.
Gel Nisa.
Efendim. Şelaledeyiz. Gel hadi karşı tarafa gel. Gördün mü?
Kardeş tişörtünüzü giyin ha.
Yok oğlum. Bir şey olursa atlar.
Adam dalgıç saatini 25 sene bir şey yaptı yani. Buralarda geçti.
Geleyim mi? Oradan çıkar o. Tasmaladın mı? Isırıyor değil mi?
Geliyor geliyor. Ayağı kırık.
Isırma var mı?
He?
Saldırıyor mu?
Saldırıyor.
Harbi.
Abi olacak. Gel. Ver o zaman bir çekin. Ver kardeşim.
Tasmayı salma bile.
Tamam biliyorum. Gel. Bir müsaade edin arkadaş, biliyorum.
Şu ayak kırık.
Barınağı arayalım da. Tamam sakin sakin tamam.
Aradık mı abi?
Sen gördün mü?
Tamam hocam tamam.
Tamam gel.
Zavallı çocuğu.
Eline sağlık.
Niye böyle oluyorlar anlıyorsun.
O bayağıdır. Anons da geçsene. Neyse bekle biraz daha. Biraz sonra geçelim.
Efendim?
Yok sorun yok. Alışkınız ya.
Efendim ben itfaiye komuta istasyondayım.
Geçen yıl da kullandım zaten.
Şimdi arkadaşlar su yükseliyor.
Anlaşıldı.
Ben beni çekmeye de sen.
Hop! Sedye getir abi, bunu ne yapacaksın sedye?
Abi isim neydi? Saldırıyor, ona da alacak.
Biraz uzun müddet kaldığı için saldırıyor. Yanlış değilsem şu ayakta kırık.
Boşa düşüyor dedi ya.
Arka üst.
Yarım saat.
Ya onunla.
Alırsın alırsın. Şunu bastır abi. Hayır hayır hayır, çok kötü saldırıyor.
Abi ben önce sen tamam. Tamam şunu al abi, çek şunu. Tut abi sen.
Enseden yine al. Dikkat et kendine.
Tut enseden.
Ama Ayak kırık.
Dur dur dur, ayak kırık. Dikkat et.
Açık zaten yarası. Geçmiş olsun. Abi teşekkür ederim.
Abi bir şey değil abi. Abi. Telefonu yine bizi ara.
Kendin çıkıyor. Çık abi çık, açmana gerek yok abi.
Irmakta düşmüş şekilde bulundu. Şu anda hipotermi geçiriyor. Irmaktaki su çok soğuk olduğu için. Ayrıca yapılan muayenede önceden ayağının kırık olup iyileştiği ama enfeksiyon, kemiğinin enfeksiyon kaptığı görülüyor. Genel muayenesini yapacağız şimdi. Bizi biraz korkudan dolayı saldırganlaştığı için ağzını bağlamak zorunda kaldık sargı beziyle. Deri enfeksiyonları da var. Beslenme yetersizliğinden dolayı kaşeksiği var. Tikleri büyük ihtimalle gençlik hastalığında gösteriyor. Ve serum taktıktan sonra yani şu an hipotermi geçiriyor. 36'ya düşmüş ateşi. Normalde 38,5-39 arası olur köpeklerin ateşi. Sağlıklı bir köpeğinki. Şu an 39,3. Yani çok soğuk şokuna kaldığı için vücut ısısını dengelemek için vücut ısısında şimdi serum uygulaması yapacağız. İnşallah kurtarmaya çalışacağız. Bu kas titremelerinin, tikin sebebi gençlik hastalığı ve kene toksikasyonu olabilir. Bunu kesin cevabını vermek için bir serum tedavisi yapacağız inşallah. Ondan sonra bir genel durumunu 1-2 saate belli eder. Durumu kritik.
Yol kokusu sevdi anlamda hissediyor musun?
Şey, onun etkisi var ama. Kenesi de var.